Hayreddin Tokadi, Şaban-ı Veli'nin hocası Halveti büyüklerinden, Amasya'da doğmuştur. İlk tahsilinden sonra Amasya ve Tokat bölgelerinde bulunan Çelebi Halife Hazretlerine intisap etmiştir. Çelebi Halife Hazretleri onu irşat vazifesiyle Bolu'ya göndermiştir. Tokadi Hazretleri Bolu'da yüzlerce insana tasavvuf terbiyesi verdi. En meşhuru Şeyh Şaban-ı Veli'dir. İstanbul'da tahsilini tamamladıktan sonra manevi rehber arıyordu. Bolu'da Hayreddin Tokadi adında bir mürşit olduğunu duymuştu. Kendisinin adeta ona karşı sevk edilmekte olduğunu hissediyordu. Bir gece rüyasında memleketine Sıla'ya gitmesi hitabını görüp işitti. Bunun üzerine Kastamonu'ya dönmeye karar verdi. Sıla'sına giderken yol üzerinde bulunan Bolu'daki Hayreddin Tokadi'ye uğrayıp onu ziyaret etmeyi düşünüyordu. Bir iki arkadaşıyla birlikte İstanbul'dan yaya olarak yola çıktılar. Müze kayıtlarına bakılırsa Hayreddin Tokadi'nin yanına varmaları 1519 senesindedir. Bolu'ya Tokadi'nin yanına bir akşamüstü ulaştılar. Tekkenin yakınındaki handa konaklamayı düşünüyorlardı. Yatsı vaktiydi. Arkadaşları hem yatsı namazını kılmak hem de tekkedeki zikri dinlemek için tekkeye gitmeyi teklif etmişlerdi. Şeyh Şaban-ı Veli'nin arzusu şeyhi ile sabahleyin görüşmekti. Sonunda o da arkadaşlarına uyarak birlikte zikir halkasına katıldılar. Kalbindeki parlak ilahi ışıkla o hale geldi ki oralardan ayrılmak için kendinde derman bulamadı. Arkadaşlarını kalacakları hana gönderdi. Gönül sıkıntılarını Hayreddin Tokadi'ye anlatıp bütün varlığıyla ona bağlanmıştı. Biat ederek maddi manevi her şeyini Tokadi'ye teslim etmiş, dünya halini ve arkadaşlarını terk etmişti. Şeyh Şaban-ı Veli Hayreddin Tokadi'nin yanında 12 sene kaldı. Bu süre zarfında şeyhinin hizmetinde bulundu. Birçok mertebeler aştı. Hilafetle Kastamonu'ya gönderildiği tarih 1530-1531'dir. Hayreddin Tokadi Hazretleri Bolu'da vefat etti. Kabri oradadır. Her sene anma ihtifalleri yapılmaktadır.
Geredeli Şeyh Hacı Halil Efendi, Halveti şeyhlerinden, 1785'te doğdu. Çankırılı Çerkeşi Mustafa Efendi'den hilafet almıştır. 36 sene irşat makamında kalmıştır. İkinci Mahmud Han kendisini İstanbul'a davet etmiş, o da icabet etmiştir. Padişah sohbetinden çok memnun kalmıştır. İrtibatları devam etmiştir. Talebelerinden biri de Hacı Abdullah Efendi'dir. 1843'te vefat etmiştir. Kitabesini padişahın yazdığı rivayet edilir. Türbesi Gerede Selviler Mahallesi'nde Aşağı Tekke mevkiinde Selviler Camii yanındadır. Türbeyi Gazi Osman Paşa yaptırmıştır. Türbede ayrıca Şeyh Mustafa Efendi'nin de sandukası vardır. Baba Hıdır, Horasan erenlerinden. Hayatı hakkında bilgi yoktur. 1621 Hicri 1031 tarihinden önce yaşamıştır. Kabri Mengen ilçesinde adıyla anılan köydedir.